Bugün yemekte çiçek var. Başlayalım. Çiçeğimi böyle kestim ve çok güzel geniş bir kap olması lazım arkadaşlar. İki tane yumurta kırıyorum ben buna. Evet. Bir kaşık un, bir kaşık yoğurt ve birazcık karabiber, birazcık da tuz. Karıştırın, karıştırın. Kızlar hadi kalkın. Akşam kocalarınıza yemek hazırlayın. Fazla yağ dökmenize gerek yok. Böyle az bir şey. Yağlı olması. Böyle yaptığımız sosun içine alıyoruz. Güzelce her yerine yediriyoruz. Böyle çok. Ve tavaya bırakıyoruz bunu. Ve önlü arkalı kızartıyoruz kısık bir ateşte. Oldu. Beraber tadalım arkadaşlar. Limonu da sıkmayı unutmayın. Böyle bol limonlu. Çok güzel oluyor. Ve geldik şu anda tadım aşamasına. Hadi beraber tadalım nasıl olmuş. Ama çok güzel kokuyor. Hmm. Muhteşem. Başarılı.